Selam gençler, konumuz mevsimler ve iklim. LGS'de bu üniteyle ilgili olarak bir ya da iki soru karşımıza gelmektedir. Beni dikkatli dinleyip not alıp takip edersen, kitabımızda bulunan etkinlikleri birlikte yapıp soruları çözersek bu üniteyi halledeceğimize inanıyorum. Dikkatli dinle. Önce mevsimleri halledeceğiz. Sonra iklim kısmıyla yolumuza devam edeceğiz. Mevsimlerin oluşumu. Dünyanın güneş etrafında dolanması ve eksen eğikliği güneş ışınlarının yere düşme açısını değiştirir. Biz biliyoruz ki dünyanın ısı ve ışık kaynağı güneştir. Güneşten gelen ışık ışınlarının yere düşme açısı da mevsimleri oluşturur diyoruz arkadaşlar. Güneşten gelen ışınların en büyük açısı 90 derecedir. Dik. Dik ve dike yakın geldiği, ışınların dik ve dike yakın geldiği tarihlerde yaz mevsimi, eğik açılarla geldiği tarihlerde ise kış mevsimi yaşandığını biliyoruz arkadaşlar. Işığın gelme açısından bahsederken dünyanın dolanmasından ve dünyanın eksen eğikliğinden bahsettik. Şundan bahsetmek istiyorum. Dünyanın iki türlü hareketi vardır. Dönme ve dolanma hareketi. Dönme hareketi ve dolanma hareketi. Şimdi arkadaşlar dönme hareketi dünyanın kendi ekseni etrafındaki bir tam turudur. Bunun sonucunda gece ve gündüz oluşur. Bu günlük bir harekettir arkadaşlar. Günlük hareket. Gece gündüz oluşur sonucunda günlük sıcaklık basınç farkları oluşur diyoruz. Lütfen bunu unutma. Sorularda karşına gelecektir. Cengiz Hocam demişti dersin. Dolanma hareketi ise arkadaşlar yıllık bir harekettir. Yıllık hareket önemli. Yıllık hareket olduğundan dolayı yıllık değişen her şey dolanma hareketiyle ilgilidir. Yani yıllık sıcaklık basınç farkları değişir. İşte bir yıl içerisinde gölge boyu değişir vesaire. Yıllık ifadeleri hepsi dolanma ile ilgilidir diyoruz arkadaşlar. Ama dolanmanın en önemli sonuçlarından biri mevsimler oluşur. Yıllık sıcaklık basınç farkları oluşur diyoruz. Şimdi dolanma ve dönmeden bahsettik. Sıra geldi eksen eğikliğine. Hocam bu eksen eğikliği nedir? Şöyle görselimizi böyle bir kaydıralım. Güzelce bir şu görselimizi bir görelim, biraz da küçültelim. Arkadaşlar görselimiz biraz büyük olduğu için ekrana sığdıralım. Yani tam net bir şekilde görselimizi görelim. Görsel üzerinde yaptığım tüm değişiklikleri sen de yap. Sonrasında önemli olacak. Unutma. Şimdi arkadaşlar burada görsele baktığımız zaman yer ekseni denilen bir çizgi görüyorum. Bu çizgimiz arkadaşlar kuzey kutup noktasını ve güney kutup noktasını birbirine birleştiren hayali bir çizgidir. Biz buna dönme ekseni diyoruz. Yani dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşünü gösterir bize. Dönme ekseni arkadaşlar bu. Dünya kendi ekseni etrafında saat yönünün tersine soldan sağa ve batıdan doğuya doğru döner ve dolanır. Lütfen bunu unutma, bak bir yere not et. Karşına sorularda, testlerde gelir. Batıdan doğuya, soldan sağa, saat yönünün tersine döner ve dolanır. İkinci bir çizgimiz var. Dolanma ekseni. Bu da arkadaşlar dünyanın güneş etrafındaki dolanma eksenini temsil eder diyoruz.
Dönme ve dolanma eksenleri arasındaki açı 23 derece 27 derece 23 derece 27 dakikalık bir açıdır. Elim sürçtü bu arada. Pardon. Bu açı arkadaşlar eksen eğikliği açısıdır. Eksen eğikliği tanım olarak diyoruz ki dönme ekseni dolanma düzlemine doğru eğik olmasına eksen eğikliği denir. Peki başka neler var hocam? Yörünge düzlemi var. Yani dünyanın güneş etrafındaki yörüngesini temsil eder. Ekvatorumuz var. Ekvator nedir öğretmenim? Ekvator dünyayı iki eş parçaya bölen hayali çizgi. Bak burada bu bizim ekvatorumuz. İki eş parçaya bölüyor. Hayali bir çizgidir arkadaşlar. Tam ortadan ikiye. Görmüşsünüz gördüğünüz gibi. Bu arada iki eş parçaya böldü ama bu iki eş parçanın farklı bir ismi var mı? Var hocam. Burada arkadaşlar üst kısmına kuzey yarımküre KYK diyoruz arkadaşlar. Kuzey yarımküre KYK. Güney yarımküre GYK. Güney yarımküre GYK olarak anlamlandırılmakta duruyoruz. KYK kuzey yarımküre, GYK güney yarımküre olarak isim diyoruz. Kısaca bu ifadeleri kullanıyoruz arkadaşlar. Dünyanın üzerinde arkadaşlar iki tane hayali çizgimiz daha var. Onları da çizeceğim. Siz de lütfen çiziniz. Bunlar arkadaşlar dönenceler. Bakın şuradan çizdim. Bu dönencem arkadaşlar yine hayali bir çizgi. Güney yarımkürede bulunan güneş ışınlarının dik düştüğü son çizgidir. Buna ne diyoruz? Oğlak dönencesi. Oğlak dönencesi. Tam böyle güzel çizemedim ama ben senin daha güzel çizeceğine inanıyorum. Çizgim biraz yamuk yumuk oldu. Şöyle bir çizeyim bir daha sizin için güzelce bir çizeyim şunu. Şöyle bir çizeyim. Sonra beğenmezsiniz dersiniz ki hocam ya böyle çizilir mi? Heh. Bence bu daha iyi. Kuzey yarımkürede ise arkadaşlar bir dönencem var. O da yengeç dönencesi. Onu da şöyle çizmiş olalım. Yengeç dönencesi arkadaşlar. Bu dönencemiz de kuzey yarımkürede YD diyelim. Buna da oğlak dönencesine OD diyebiliriz arkadaşlar. Oğlak dönencesi, yengeç dönencesi. Güneş ışınlarının dik düştüğü son nokta ya da güneş ışınlarının dik düştüğü iki aralık. Yani bu oğlak dönencesi ile yengeç dönencesi arasına güneş ışınları dik düşmektedir. Diğer yerlere dik düşmemektedir. Yani ne demek bu arkadaşlar? Yengeç dönencesi ile kuzey kutup noktası arasına güneş ışınları hiçbir zaman dik gelmemektedir. Oğlak dönencesi ile güney kutup noktası arasına güneş ışınları hiç dik gelmemektedir. Yani şu tarayacağım alanlara güneş ışınları hiç dik gelmiyor arkadaşlar. Türkiye nerede arkadaşlar? Türkiye bakın tam şurası ülkemizi temsil etmektedir. Ülkemizi gösteriyor. Dönencenin üst kısmında ise Türkiye'ye güneş ışınları dik gelir mi? Hayır. Gördüğünüz gibi dönence ile kutup noktası arasında kaldığından dolayı bize de hiçbir zaman güneş ışınları dik açıyla gelmiyor. O zaman gölge boyum hiçbir zaman sıfır olmayacağı anlamına geliyor. Gölgem daima kuzeye gösterecek anlamına geliyor. Bunlar tek tek değineceğiz. Lütfen bunları unutma. Şöyle bir görselimi kaydırayım, biraz da büyüteyim şunu. Hadi bakalım. Sırada ne varmış bakalım.
Diyor ki güneş ışınları dik ve dike yakın açıyla düştüğü yere bıraktığı enerji miktarı fazla olduğu için bu yerlerde sıcaklık da fazla olur. Az önce değinmiştik. Birim yüzeye bırakmış olduğu enerji dik ve dike yakın geldiği zaman daha fazla. Eğik açılarda arkadaşlar birim yüzeye bırakmış olduğu enerji az olur. Bu durumda enerji fazla, sıcaklık artışı fazla. Enerji az, sıcaklık artışı az diyoruz. Lütfen bunu unutma. Devam edelim. Eğik geldiği veya küçük açıyla düştüğü yerlerde ise daha soğuk olur demiştik. Bu olay sıcaklığın yıl içinde farklı olmasını ve iklimlerin oluşmasını neden olur. Mevsimleri oluşturur diyoruz arkadaşlar. O zaman yolumuza şöyle devam edelim. Sayfamızı şöyle hafiften biraz da büyütmek istiyorum. Hop. Mevsim oluşumunun temel sebepleri şunlardır demiş. 1. Eksen eğikliği. 2. Dünyanın güneş etrafındaki dolanması. Üçüncü neden yok. 1 ve 2 var. Bazen sorularda şöyle karşımıza gelmektedir. Dünyanın güneşe uzaklığı mevsimleri oluşturur. Oluşumda etkilidir der. Sakın. Sadece iki neden var arkadaşlar. Lütfen unutmayın. Sorularda karşımıza çok çıkıyor. Yıl boyunca denemelerde sürekli karşımıza geliyor arkadaşlar. Mevsimler ve iklimde gelir. Der ki işte dünyanın güneşe olan uzaklığı mevsimi etkiler. Mevsim oluşumunda etkilidir der. Kesinlikle etkili değil arkadaşlar. Etkili olan iki nedenim var. Eksen eğikliği, dünyanın güneş etrafındaki dolanması, yani dolanma ve eksen eğikliği etkilidir diyoruz arkadaşlar. Eksen eğikliği olmasaydı güneş ışınları dünyaya düşme açısı değişmeyeceği için mevsimlerde oluşmazdı diyoruz. Dünya güneş etrafında dolanırken ışınlar yılda bir kez kuzey yarımküredeki yengeç dönencesine 21 Haziran'da, bir kez güney yarımküredeki oğlak dönencesine 21 Aralık'ta, iki kez de ekvatora 21 Mart'ta 23 Eylül'de dik düşer diyoruz. Görselimizi geri getirelim mi? Hadi şunun üzerinden şöyle bir bakalım. Görseli geri getireyim ben. Şimdi bu söyleneni şöyle bir şu görsel üzerinden bir görelim. Ne demek istedi. Şimdi arkadaşlar görseli tekrardan getirdik. Şurası biz ne demiştik? Buraya yengeç dönencesi demiştik. YD. Şurası neydi? Oğlak dönencesi OD. Güneş ışınları, ben hemen rengimi değiştireyim. Mavi renk yapayım. Ya da evet mavi renk olur herhalde. Bakayım, evet. Şu taramış olduğum mavi ile taradığım alana bakın. Bu taradığım alanı arkadaşlar güneş ışınları yılda iki defa dik düşüyor. Ama lütfen unutma, dönencelere yılda bir defa. Bu dönenceye ne oluyor? Yılda bir defa dik düşüyor. Bu dönenceye de yılda bir defa dik düşüyor. Ama ekvator arkadaşlar yılda iki defa dik düşüyor. İki defa dik düşüyor. Burada tarihler var arkadaşlar. Yengeç dönencesine 21 Haziran'da, Oğlak dönencesine 21 Aralık'ta, Ekvatora ise 21 Mart ve 23 Eylül tarihinde güneş ışınları dik düşer. Ama lütfen ama lütfen unutma. İki dönence arasını tamamına yılda iki defa dik düşer. Sadece ekvatorda bir tarih var. Biz bu tarihten bahsederiz ve bu tarihte deriz ki 23 Eylül ve 21 Mart'ta dik düşer. Oralarda bir tarih olmasa bile oralarda Yılda güneş ışınlarının iki defa dik düştüğünü unutma. Dönencelerin üzerlerine ise güneş ışınları hiçbir zaman dik açıyla düşmez. Ve şöyle bir şey var. Bu bir yan bilgi, lütfen unutma. İlkbahar ve yaz aylarında o yarım küreye güneş ışınları dik açıyla düşer iki defa. Bir ilkbaharda bir de yazda dik düşer. Mesela kuzey yarım kürede şu işte ekvator ile yengeç dönencesi arasına ilkbahar ne zaman başlar? İşte 21 Mart'tan başlar. 21 Mart sonra 21 Haziran'da bizde yaz başlar. Bu 21 Mart'tan sonra bir kere dik düşer. Bir de 21 Haziran'dan sonra dik düşer. İki defa. Yani ilkbahar ve yaz aylarında güneş ışınları o bulunduğu bölge, yani yarım kürenin iki dönence ile ekvator arasına iki defa dik düşer. Aynı şekilde güney yarımkürede de aynı. 23 Eylül'de ilkbahar başlar. 21 Aralık'ta güneyde yaz mevsimi başlar. Bir 23 Eylül'de bir kere dik düşer. Bir de 21 Aralık'tan sonra bir kere dik düşer. Bu durumda ekvatorla Oğlak dönencesi arasına ilkbahar ve yaz aylarında güneş ışınları dik açıyla düşer diyoruz. Hadi yolumuza devam edelim. Şöyle biraz görselimi büyütüp tam ekran yapalım sizin için. Güzel bir görsel oluşturmuş olalım arkadaşlar. Dünya elips şeklindeki yörüngesinde dolanırken bazen güneşe yakın 3 Ocak. Şu kalemimi kırmızı yapmak istiyorum. Evet. Bazen de en uzak 4 Temmuz konumunda olur. Bu olayın mevsimlerin oluşumuna bir etkisi yoktur. Az önce söylemiştim sorularda karşına çıkar diye. Bak burada bilgimiz geldi. Ne diyor? Dünya güneşe yaklaşıp uzaklaşmaktadır. Dünya ile güneş arasındaki mesafenin en uzak olduğu miktar 152 milyon kilometredir arkadaşlar. En yakın olduğu ise 147 milyon kilometredir. Size ilkokuldan beri öğretiyorlar. İşte 1 santim yaklaşırsam işte yanarız, 1 santim uzaklaşırsak donarız. Değil arkadaşlar. Çünkü dünyanın güneş etrafındaki yörüngesi bir eliptiktir. Tam bir daire değildir. Yani güneş dünyaya yaklaşıyor, uzaklaşıyor. Tam 5 milyon kilometre arkadaşlar. İnanılmaz değil mi? Evet. 5 milyon kilometre dünya güneşe yaklaşıyor, uzaklaşıyor. Yaklaştığı tarih, yani dünya ile güneş arasındaki en kısa mesafe 147 milyon kilometre. 3 Ocak tarihi, biz bu tarihteki anlamı ise günberidir diyoruz arkadaşlar. Günberi, yani dünya ile güneş arasındaki mesafe en kısa. Günberi tarihimiz 3 Ocak tarihi. Bu tarihte arkadaşlar kuzey yarımkürede kış, güney yarımkürede yaz mevsimi vardır. Şimdi yakınsam, yakın olduğum zaman daha sıcak olacaksa benim yaz yaşamam lazımdı. Ama kuzeyde kış mevsimi var arkadaşlar. Yakın olduğum tarihte. 4 Temmuz tarihi ise arkadaşlar gün öte tarihidir. Bakın 3 Ocak tarihine günberi demiştik. Günberi. 4 Temmuz tarihine gün öte tarihi diyoruz arkadaşlar. Gün öte yani uzakta anlamına geliyor. Gün öte. Gün öte tarihim 4 Temmuz. Dünya ile Güneş arasındaki mesafe yaklaşık olarak 152 milyon kilometre.
Ve kuzeyde yaz mevsimi yaşanır. KYK'da yaz, GYK'da kış mevsimi vardır. O zaman dünyanın güneşe yakın ya da uzak olmasının mevsim oluşuma bir etkisi var mıdır? Evet, yok dediğini duyabilmekteyim. Bu bilgiler bizim için önemli. Lütfen dikkatli dinle. Evet, devam ediyoruz. Kuzey ve güney yarımküredeki mevsimler. Şimdi arkadaşlar önemli tarihler geliyor. Bu 4 önemli tarihi adın gibi bilmen lazım. Çünkü bu üniteyle ilgili olarak başlangıç böyle gidiyoruz. Sorular hep bunlarla ilgili geliyor. Önemli tarihlerimiz. 4 önemli tarihimiz var. 21 Haziran önemli tarihimiz. 23 Eylül önemli tarihimiz. 21 Aralık ve 21 Mart 4 tane önemli tarihimiz vardır diyoruz. Dikkat et, 3'ü 21 ile başlıyor, bir tanesi 23 ile. 21 Haziran, 23 Eylül, 21 Aralık, 21 Mart. Lütfen bunları dikkatli dinle. Şimdi demiştik ya, ekvatorun üst tarafı KYK, alt tarafı GYK. Kuzey yarımküre ve güney yarımküre. 21 Haziran tarihinde kuzey yarımkürede yaz mevsimi başlangıcıdır. Güney yarımkürede kış mevsimi başlangıcıdır. Bu arkadaşlar bizim yazımız, yani yaz başlıyor 21 Haziran'da. Ne zamana kadar devam ediyor? 22 Eylül'e kadar kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış mevsimi devam eder. Burada 3 aylık bir ne var arkadaşlar? Mevsim süresi var. Burası benim, bu aralık benim mevsim süremi temsil eder. Buradaki <clears throat> şu birinci konum dersem buna, birinci konumda mevsim başlar. Şuna ikinci konum dersem mevsim biter, yeni bir mevsim başlar. Üçüncü konumda yine yeni bir mevsim başlayacak, biri bitecek. Dördüncü konumda ise yeni bir mevsim başlayıp yeni bir mevsim bitecek. Aralıklar ise arkadaşlar üçer ay aralıklardır. Dilim yine sürçtü. Kusura bakmayın. 3 aylık periyotlardır arkadaşlar. 3 ay sürer bu süreler arkadaşlar, mevsim süreleri. Bunlar, bu aralıklar benim mevsim süremi göstermektedir. Şimdi 21 Haziran'da başladım. 22 Eylül'e kadar Kuzey Yarımküre'de yaz, Güney Yarımküre'de kış mevsimi vardır dedik. 23 Eylül'de itibaren KYK'da Kuzey Yarımküre'de sonbahar, GYK'da ilkbahar mevsimi başlar diyoruz. Ne zamana kadar? 20 Aralık'a kadar bu devam eder arkadaşlar. 3 ay. Devam etti. Yani şu aralıklarda o mevsimler sürer. Lütfen unutmayın. Mesela şöyle der. Şuraya mesela bu aralık, buraya da 1. Aralık dersem 1. Aralık'ta der sorularda kuzeyde kış mevsimi vardır. Yanlış arkadaşlar. Bu aralıkta işte kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. Başlar o aralıkta, bu bahsedilen hemen sonrasında gelen o aralıkta mevsim devam eder. Bir sonraki mevsim başlayıncaya kadar devam eder. Burası mesela ikinci aralığımız olsun. Üçüncü aralığımız olsun. Dördüncü aralığımız olsun. Süre.
Geldik 21 Aralık'a. 21 Aralık'ta KYK'da, yani Kuzey Yarımküre'de kış mevsimi. Güney Yarımküre'de GYK'da arkadaşlar yaz mevsimi başlar. Başlangıç tarihidir bunlar. Mevsimlerin başlangıç tarihi. Ne zamana kadar bu sürecek arkadaşlar? 20 Mart'a kadar. Geldim 21 Mart. 21 Mart KYK Kuzey Yarımküre'de ilkbahar. GYK Güney Yarımküre'de sonbahar mevsimi başlangıcıdır. Ve 20 Haziran'a kadar bu dolanım devam eder. Unutma. Mesela 21 Mart tarihinde KYK'da ilkbahar mevsimi başlar. 4. Aralık'ta bu mevsim devam eder. Yani mevsim orada başlayıp bitmez. 21 Mart'ta başlar. Aralığım neresi? Hemen bir sonraki gelen aralıktır. Bu aralıkta mevsim süremdir. Yani ilkbahar burada devam eder 20 Haziran'a kadar. 21 Haziran'a ne zaman? Yaz başlayıncaya kadar. Bunları üstüne yazdın değil mi? Bak bunlar önemli. Sen de kitapta kitabını çıkar hemen üzerine yaz. Devam edelim. Hemen şöyle görselimizi alalım. Güneş ışınlarının geliş açısına göre gölge boyları dünyanın yıllık hareketine ve eksen eğikliğine bağlı olarak güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açısı yıl boyunca değişir. Bu yıllık bir hareket. Bu olay cismin gölge boylarında da değişimlere neden olur demiş arkadaşlar. Şöyle bir bakalım gölge boylarımıza. Şöyle güzelce şöyle bir görelim görselimizi. Güneşi biraz yukarı kaldırsak sorun olmaz herhalde. Işınları görüyoruz. Işın düşme açısı arkadaşlar 90 derece olursa, bak burada tam bir 90 derece bir diklik görüyorum arkadaşlar. Herhangi bir gölge görüyor musun? Ben de görmüyorum. Gölge boyu sıfır olur. Gölge oluşmaz arkadaşlar 90 derecelik bir açıyla gelirse. Şimdi dikliğin geldiği tarihte biz diyoruz ki işte 21 Haziran'da yengeç dönencesine güneş ışınları öğle vakti dik gelir. Eğer böyle bir diklikten bahsediyor isek o zaman gölge boyu sıfır olur arkadaşlar. Gölge boyu oluşmaz. Sıfırdır. 45 derecelik bir açıyla gelirse cismin boyuna eşit olur. 45'ten küçük gelirse cismin boyundan büyük olur. 45'ten büyük gelirse cismin boyundan küçük olur diyoruz arkadaşlar. Bu görsellerle bunu desteklemişiz. Siz de görüyorsunuz. Yolumuza devam edelim. Güneş ışınlarının düşme açısı küçüldükçe gölge boyu büyür, uzar. Açı. Şimdi arkadaşlar dünya üzerinde gölge boyumuz ne zaman küçük olur? Yaz mevsiminde öğle vakti güneş tam tepedeyken en kısa gölge boyuna ulaşırız arkadaşlar. Gölge boyumuz en kısa olur. Tabi dik geliyorsa gölge boyumuz hiç oluşmaz, sıfır olur. En uzun gölge ne zaman olur? Kış mevsiminde gün doğumu ve gün batımında. Gün doğumu gün batımında da arkadaşlar gölge boyumuz uzundur. Çünkü neden? O zaman güneşin gelme açıları küçük olur. Lütfen bunu not et. Önemli. Bak gelir. Sorularda karşına çıkar.
Cengiz Hocam demişti ders. Oğlak ve Yengeç dönencesine öğle vakti güneş ışınları yılda bir kez dik gelir. Bu tarihlerde gölge boyu sıfır olur arkadaşlar. Ne demiştik? Yengeç dönencesine 21 Haziran tarihinde, Oğlak dönencesine 21 Aralık tarihinde güneş ışınları dik açıyla gelir. O zaman buralarda o tarihlerde gölge boyu sıfır olur. Bir cismin gölgesi sıfır olur. Ekvatora ne zaman gelmişti arkadaşlar? 23 Eylül ve 21 Mart tarihinde ekvatora yılda iki defa güneş ışınları dik gelir. O zaman ekvator ise öğle vakti yılda iki kez dik gelir. Gölge boyu yılda iki kez sıfır olur. Bu tarihlerimiz 23 Eylül, 21 Mart demiştik. Öğle vakti ama lütfen unutmayın. Gün boyunca güneş ışınları dik gelmez. Ne zaman dik gelir? Öğle vakti güneş tam tepedeyken saat 12 böyle diyebiliriz. Güneş o zaman dik gelir. İşte o saatte gölge boyu sıfır olur diyoruz. Dönenceler ve kutuplar arasında kalan hiçbir noktaya ışınlar dik gelmez. Gölge boyları da sıfır olmaz diyoruz arkadaşlar. Evet, önemli tarihlere ikinci videoda geçeceğiz. İkinci videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.